Yorma kendini böyle şeylerle Fikriye. Ben zaten dünden razıyım.
Şansa bak lan. İn lan aşağı. Şunu bir öpeyim. Oğlum dönüp durmayın lan etrafımda. Başım dönüyor. Hadi hızlı hızlı dönün. Az kaldı düşecek. Hah gayret.
Terli terli uçma emi oğlum.
Öf tamam anne.
Evladım, ağları sağa sola atacağına bir yuva kursan, yerin yurdun olsa fena mı olur?
Anne yine başladın ya.
Pinokyo, sen yalan söyledikçe burnun uzayacak.
Ya ben?
Senin de sevildikçe götün kalkacak.
Pardon bakar mısınız? Ben bayan yanı istemiştim. Bu ne ya?
Sapık mısın birader?
Evet.
Dün göl kıyısında yapılan silahlı saldırıda kırk beş ördek, üç geyik ve on iki tavşan hayatını kaybetti. yirmi dört de yaralı var.
Azdılar yine. Ekmeğimize ortak oldu bu hamına diktiğimin makinesi. Vur şuna, vur hamına koduğumunu.
Kaşığı alabilirsiniz. Ben şeker kullanmıyorum.
Bıktım, cidden bıktım. Kaşık orada durunca sana mı saldıracak?
Ne uyandırmıyorsun lan beni? Camış sekiz Mart'ta sabah zıkkımını ben hazırlayacağım demedim mi sana?
Uçmayı başarırsa yemin ederim atarım kendimi aşağıya.
O kıyafetlerle nasıl uyuyabiliyorsunuz ya? Ben hiç yatamam öyle.
Kim ısırdı lan bu herifi?
Ben geldim. Özledin mi beni on gündür?
Anam ne özleyeceğim ya. Dayadım sırtımı uyudum.